Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok işimiz var. Nasıl anlatayım? Şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Kahvaltımı hazırladıktan sonra, yaptıktan sonra yatak odasında odamızı düzenleyeceğiz. Kışlıklarımızı çıkartacağız. Çok fazla eşya var. Ne yapacağım diyorum eşimle ikimizin ama topla topla bilmiyorum nasıl olacak. Komple yayacağım. Baştan toplayacağım. Çekeceğim size. İnşallah hızlı bir şekilde biter diyeyim <laughs> dedim. Şimdi ilk önce kahvaltı hazırlığımıza başlayalım. Mutfağım biraz dağınık. Buraları da toplamam lazım. Hepsini aynı anda. Dün akşam çay içtik. Makineyi boşalttım. Geride bunları yerleştirmeye biraz üşendim açıkçası. Şimdi o yüzden buraları toplamaya başlıyorum ilk önce. Sabahları çay çok fazla içemiyoruz. Neden bilmiyorum. Akşamları otururken çok gidiyor ama sabahları pek içemiyoruz. O yüzden şimdi sadece üstüyle yapacağım. Bu malzemeleri görünce aklınıza ne geliyor? Tereyağı, mısır unu ve lor peyniri. Biz lor peynirini koymuyoruz. Yani aslında lor peyniri, ekşimik her şey denebiliyor da. Tabii ki de muhlama. <laughs> Ben aslında bunu böyle kaşar peynirli uzuyor böyle yağı üstünde o şekilde seviyorum. Ama eşim katı seviyor ve lor peyniri, yani ekşimik, bu lor peyniri dedim, hazır lor peyniri değil. Bildiğin kaynanam kendisi yapıyor o şekilde. Böyle sevdiği için böyle yapıyorum arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın lütfen. Ben normalde bu şekilde sevmiyorum ama eşim böyle sevdiği için onun için yapıyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pırıl pırıl oldu. Tezgahım zaten rengi sarı. Hiç sevmiyorum ama yapacak bir şey yok. Bu şekilde tertemiz. Arkadaşlar merhaba. Gördüğünüz gibi yığınla kıyafet var. Bunların hepsini katlayacağım. Daha sonra şurada yukarıda valizlerim var. Orada da kışlıklarım var. O kışlıkları çıkartacağım. Dolaba yerleştireceğim. Bunları da yerine koyacağım. Bunlar şimdi yazdıklarım. Yani hepsini çıkardığımı düşündüm ama inşallah unuttuğum yoktur. Şimdi tekrar tek tek katlayacağım. Bunlar benim hep açıkken kaldığım kıyafetler. Lütfen dolaptan beni takip edin. Dolap adresimi şuraya altları köşeye bir yere yazarım. Beğendiğiniz bakın yepyeni, sadece bir kez değil iki kez. İki kez giydim sadece, o kadar. Yepyeni duruyor. Mesela bu nikah elbisem. Bir kez giydim, makineye attım, tertemiz yıkadım. Gördüğünüz gibi. Oh, çok da güzel kokuyor. Yani daha yeni yıkandı. Şöyle yakası da şöyle açılıyor, omuzlarda böyle duruyor. Çok güzel bir elbise. Vücuda da yapışan. Dolaptan görebilirsiniz. Bakabilirsiniz. Satışa koydum tüm elbiselerimi. Bunlar bir kere giydim. Yani gördüğünüz gibi bak. Mesela bu elbisem sadece bir düğünde giymek için almıştım. Bir kere giydim. Yepyeni duruyor. O kadar. Bunlar hep böyle şey dizlerde, bu diz boyunda. O nikah elbisem midi boy. Dizlerimin altında. Benim boyum 1.64. Bakın şöyle. Günlük denize giderken falan giymek için. Şimdi bunları böyle gelişi güzel katlıyorum. Bu elbiseyi çok giymiştim. O yüzden bunu mesela uygun fiyata koydum. Çok güzel, şöyle yine yakaları açılan bir elbise. Çok tatlı bir elbise. Bayılıyorum.
Arkadaşlar bakın, bu bezler Trendyol'dan aldım. O kadar güzel bez ki. Sadece ıslatıyorsun, sonra sil, durulamaya gerek yok, kurulamaya gerek yok. Yani sadece hiçbir iz bırakmadan siliyor. Belki biliyorsunuzdur ya, bayağı popülerler zaten şey. Evet, bu böyle üçlüydü. O zaman ben 100 TL falan gibi bir fiyatta öyle almıştım. Şu ana kadar hiç bilmiyorum ama çok güzel yani. Şöyle siliyorsunuz ve hiçbir iz kalmıyor. Çok iyi değil mi? Şu an tabii ıslak değilim. Bu makineye attım ben. Kirlenmişti. Şöyle siliyorum ve iz kalmıyor. Ne kadar güzel bir şey ya. Güzel bir şey icat etmişler. Bayıldım gerçekten. Bunları aldım. Çok memnun kaldım. Bu toz bezi alma bezim. Toz bezi yani. 3 ayrı banyoya koydum, mutfağa koydum. Mutfakta mutfak dolaplarını falan silerken. Bu da tozları almak için. Aynaları falan. Bunu buraya koyalım. En son aynalarımızı da sileriz bu odadan çıkmadan. Bunlar sadece tişörtleri ve benim tişörtlerim, kendi tişörtlerim, eşimin tişörtleri ve eşimin kaprileri, şortlarını koydum. O kadar. Bakalım kapatabilecek miyiz? Ya ben böyle yapıyorum. Siz nasıl yapıyorsunuz? Ben valizleri koymuşum. Başka koyacak yerim yok. Mecburen böyle yapıyorum. Sanki bu kapanır gibi ya. Çok da sıkışık yapmak istemiyorum. Karışık karışık oluyor. Gerçi bu şekilde de karışırlar eminim ama. Of evet.
Tamam. Bunu kaldıracağız ama ben kaldıramam. O yüzden hepsini şuraya koyuyorum. Halının dışına koyduk. Diğerlerini eşimden yardım alalım. Aşkım! Şimdi o valizi yaptım, onun yerine koyacağız. Ondan sonra şu valizi koyacağız.
Hangisini?
Bak bir tane tişört kalmış ya. Onu da bunun içine koyayım. Çünkü ben şimdi ayırdım. Tişörtleri oraya koyacağız. Bunu kalmış. Tek bu kalmış. Nasıl kalmışsa anlamadım. Tekerleri dışarıda kalsın.
Tişört zaten hiç kalmadı mı?
Hayır.
Yatmak için.
Kışlık koyacağız. İster misin? İstersen o zaman birkaç tane tişört ayır. O üsttekilerin hepsini al. 5 tane al.
Bunun dördü yeter ya. Rahat.
Tamam.
Evet arkadaşlar, sonunda bitirdik. Şimdi size göstereceğim. Bu şekilde üstü zaten şey pike örtüsü. Burada birazcık yazlıklarım da var, gömleklerim. Belki dedim hava sıcak olduğu zamanlar hala giyerim. Orada eşarplarım, kemerlerim. Şurası biraz dağınık duruyor ama bir şey olmaz. Zaten o sürekli giyip çıkartacağım şey. Böyle atkılarım var altta da. Şallarım, kemerlerim. Namaz için giydiğim etekler, seccadelerim. Burası da eşimin tarafı. O da böyle yazlık olan gömleklerini çıkartıp bir sürü boş askıda kaldı. Genelde zaten ben kullanıyorum. Aa, şuraya yorgan koymuşuz böyle. Altlarına birazcık koyduk. Çünkü yatağımın altında yer kalmadığı için fazla yer yok. Mecburen böyle yapıyorum. Şurası iç çamaşırlarımız zaten. Düşünün, üstte bile yorganlar var. Yani sığmıyoruz. Bu oda yani 3+1 2 kişi biz sığmıyorsak çocuk olunca nasıl sığacağız? Gerçekten hiç bilmiyorum. Çok merak ediyorum. Düşünün. Şurada nevresim takımlarım. Üstte eşimin pantolonları, işte eşofman, pijamaları, kazakları. Şurada kazaklar var. Sığmadı. Buraya da koydum onun kazaklarını. Bunlar da benim kazaklarım. Sonra altta işte benim pantolonlarım. Günlük giydiğim kazaklarım. Bir de ev için giydiğim işte tight, eşofman tarzı şeylerim. Şurasında eteklerim var şu kısımda. Burada çantalarım var. Çantalarım da böyle arkada da bir sürü var. Bayağı bir 10 tane falan çantam var. Bana yatıyor. Hatta kullanmadıklarım bile var. Şu üst kısım da şurası. Orası da eşimin iş kıyafetleri ve şapkaları, eldivenleri falan var. Orası biraz boş. Oraya başka şeyler de koyarız illa zamanla. Düşünün ya. Yığınla ya. Bence biz bu dolaba sığmıyoruz. Ben bu dolabı alırken ilk bir de diyordum ki biz bu çok fazla ya. Bu dolap çok fazla diyordum ya. Çok fazla falan. Şimdi inanamazsınız. Tıklım tıklım ya. Tıklım tıklım. Sanki yetmiyor. Hatta diyorum ki bir dolap daha gerekiyor. Yani böyle iki gözlü bir dolap falan daha olması lazımmış gibi. O kadar yani. Öyle. Bugün göstereceğim bu kadar. Şimdi hazırlanacağım. Daha sonrasında ablamlara gideceğiz. Ablamlarda duracağız. Orada biraz çekemem çünkü çok kalabalık olacağız. Belki çekmeye çalışırım. Çekersem koyarım.
Döveceğim seni.
Kolyene bakacağım.
Ne var? Duru da sizin yüzünüzden düştü.
EBA'da ders ortalamanında 83 almış.
Duru da sizin yüzünüzden düşmüş.
EBA'da. Kimin?
Bir güzel.
Annem.
Efendim.
Bilmiyorum ki, görmedim.
Benziyor muyuz?
Kimin?
Çok benziyoruz. Benden yaşlanmış.
Robotları gördüm.
Senin gençliğinim resmen değil mi?
Neydi onun adı ya?
Evet.
Uzaylı.
Uzaylı işte.
Uzaylı dansı yapıyorlar.
Biz birbirimizden çıkmışız işte.
Astronot şeyli.
Evet.
Gösteririm birazdan.
<laughs>
Hadi sen oyna.
Dedi abla.
Bakın siz de bakın.
Senin değil mi?
Var. Benim de YouTube hesabım var.
Ben şuraya koyuyorum, alta koyacağım.
Takip edin. Kalp yaptı Çiğdem.
Terste kalıyorum ama.
Ters kaldı.
<laughs> Evet.
Olmadı. Like atmayı unutmayın.
Evet. Ay kamera çok güzel. Size de göstereyim. Çıkıyor musunuz?
Çıkıyoruz.
Tamam.
Çok kötü.
<laughs>
O sırada ben vurdum sana. Hayır.
Tercih sabahtan kalıyor.
İlk önce ben attım. Oyunda Ağlayayım dedi.
Aa, bu yıkanmamış mı makine?